Finans Kafe ile yayın akışımız sürüyor efendim. Memur ve memur emeklisinin iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılı zamları için toplu sözleşme görüşmeleri pazartesi başlıyor. Bu süreci konuşacağız Finans Kafe'de. Değerli konuğumuz Memur-Sen Genel Başkanı Ali Yalçın. Ali Bey ile konuşacağız. Merhaba. N T V Finans Kafe'ye hoş geldiniz.
Merhabalar Melda Hanım, iyi yayınlar diliyorum, hoş bulduk.
Teşekkürler. Pazartesi zorlu bir e, sınav bekliyor bir anlamda. Hafta başında e, taleplerinizi de açıkladınız aslında ama bir kez daha e, hatırlatmak lazım. Bu noktada toplu sözleşme masasına hangi taleplerle oturacaksınız? Ücret artışları dışında talepleriniz neler? E, bununla başlayalım.
Evet, e, öncelikle bu orman yangınları dolayısıyla üzüntülerimizi ifade ediyorum ve ciğerlerimiz yanıyor. Hakikaten e, Türkiye geneli herkes bu stresi şu an yaşıyor ve orman çalışan arkadaşlarımız da canla başla mücadele veriyorlar. Orman çalışan arkadaşlarımıza ben başarılar diliyorum. Hayatını kaybedenlerimize e, bu vesileyle e, Rabbimden rahmet diliyorum. Allah işimizi kolay kılsın. Dolayısıyla memleket olarak e, bir felaketle yüzleşiyoruz. İnşallah tez zamanda bu felaketi de geride bırakırız diye düşünüyorum, umut ediyorum. Şimdi e, pazartesi günü sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi altıncı dönem toplu sözleşme başlıyor ve bu toplu sözleşmede dört milyonu bulan kamu görevlisi, iki milyonu bulan memur emeklisi olmak üzere altı milyon insanın milli gelirden alacağı payı iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılları için belirlemiş olacağız. Bu açıdan e, Türkiye'deki en büyük sosyal politika araçlarından birisidir e, memur toplu sözleşmeleri. Çünkü dört kişilik bir aile saydığınızda yirmi milyonun üzerinde bir kitleyi doğrudan ilgilendiriyor. Memur zammı aynı zamanda işçiyi, çiftçiyi, esnafı, herkesi de dolaylı olarak ilgilendiriyor. Çünkü piyasaya sıcak paranın akması demektir memur zammı. Çünkü alınan iyileştirmeler anında ertesi ay yeniden merkezi bütçeye geri dönüyor ve piyasayı anında hareketlendiriyor. Bu açıdan da toplumun tamamının beklediği bir süreç bu. Biz e, bu sürece iki bin yirmi iki için yüzde yirmi bir, iki bin yirmi üç için yüzde on yedi olmak üzere otuz sekiz puanlık bir oransal zam e, teklifi sunduk. E, altı yüz T L bir seyyanen iyileştirme istedik. Çünkü geride bıraktığımız beşinci dönem toplu sözleşmede mutabakat sağlayamamıştık ve on sekiz ay geçti. Bu süreçte memurun alım gücü gittikçe düştü. O yüzden bir altı yüz T L seyyanen iyileştirme istedik. Bir de enflasyon rakamları ülkemizde ne yazık ki merkez enflasyonuyla, merkezin hedeflediği enflasyonla piyasa enflasyonu, market enflasyonu, reyon enflasyonu, reyonların enflasyonu asla tutmuyor. Emtia fiyatlarındaki artış bunu çok net olarak gösteriyor. O yüzden e, refah payı olmak üzere hem iki bin yirmi iki için hem de iki bin yirmi üç için üçer puan olmak üzere bir refah payı verilmesi gerektiğini, enflasyon farkının dışında verilmesi gerektiğini ifade ediyoruz. Neden e, bu konuda ısrarcıyız? O da şundan kaynaklı. E, geride bıraktığımız on sekiz aydan bahsettim. beşinci dönem toplu sözleşmede mutabakatı sağlayamamıştık kamu işverenle ve hakeme gitti. Hakem de e, tabiri caizse noterlik görevi yaparak aynı rakamları onadı geçti. Ama e, burada yirmi dört nokta yirmi sekizlik bir enflasyon rakamı çıktı on sekiz ayda. Şimdi ayın üçünde Salı günü e, yeni enflasyon rakamı, bu ayın enflasyonu açıklanacak. E, Merkez Bankası önceki gün açıklama yaptı, on dört nokta bir yıl sonu enflasyonu hedefliyoruz, bekliyoruz diye.
Evet.
Yani şunu gösteriyor, e, enflasyon rakamları yukarı doğru devam ediyor ve yıl sonunu bulduğunda yirmi dört nokta yirmi sekizin otuzun üzerine çıkması ihtimali çok net olarak kendini gösteriyor. Bu açıdan e, memurun alım gücü düşmüştür. E, bu, bu durumu dikkate alarak, piyasa enflasyonunu da göz önünde bulundurarak memurun durumunun düzeltilmesi iki yıl içerisinde ciddi anlamda hem oransal zamla hem de refah payıyla durumun dengelenmesiyle olacaktır. Bu açıdan tekliflerimizi sunduk. Pazartesi günü kamu işveren heyetiyle başlamış olacağız.
Evet. Ee, ücret artışları dışında ne bekliyorsunuz burada, nasıl talepleriniz var? Hem onu sormak istiyorum bir kez daha, hem de pazartesi dediğiniz e, önemli görüşme başlıyor. Nasıl bir takvimle ilerlemesini bekliyorsunuz? Hükümetin karşı e, teklifini ne zaman e, duyacağınızı düşünüyorsunuz?
Ee, Çalışma Bakanlığı'yla bir görüşme yaptık ve bakanlığa da bu konuda e, takvim önerimizi ifade ettik. Bu neticede takvim e, Çalışma Bakanlığı'yla, yani Kamu İşveren Heyeti Başkanı'yla Kamu Görevlileri Sendikaları Heyeti Başkanı'nın beraber belirlediği ve mutabık kaldığı bir takvim çerçevesinde süreç yürütülebiliyor ve iki Ağustos'ta başlayıp otuz bir Ağustos'ta bitecek ama otuz bir Ağustos derken bunun içerisinde beş günlük hakem süresi ve üç günlük hakeme gitme süresi olmak üzere sekiz günlük bir e, orada kayıp zaman var aslında. Yani kamu işverenle eğer mutabakat sağlanabilecekse yirmi üçü itibariyle normalde anlaşmanın tamamlanabilmesi gerekiyor. Bu açıdan da on bir hizmet kolundaki tekliflerin masada nitelikli müzakeresi, genel toplu sözleşmeye ilişkin tekliflerin bu konuda masada nitelikli müzakeresi açısından e, zamana, zamanı iyi kullanmaya ihtiyaç var. Zamanı iyi kullanmaya ihtiyaç var. E, bu açıdan e, toplu sözleşmede bizim sözleşmelilik e, ve bunun yanında sözleşmelerin kadroya geçirilmesi, üç bin altı yüz ek gösterge, e, yine yardımcı hizmetlerin kadroya geçirilmesi, e, gelir vergisinde yüzde on beşte sabitlenerek üzeri kısmın memurlara iade edilmesi, e, görevde yükselme ünvan değişikliği sınavlarının üç yılı geçmeyecek şekilde K P D K'da aldığımız karar çerçevesinde e, kayıt altına alınıp bu anlamda tüm kamuda uygulanabilmesi gibi çok ciddi masada tekliflerimiz söz konusu. Yani ekonomik, sosyal, mali haklara ilişkin birçok masada teklif ve talep var. Bunun nitelikli müzakeresi açısından aslında bu e, ikisinde başlayacak olan süreci, yirmi üçüne kadarki olan sürecin çok disipline e, kullanılması gerekiyor. Bu açıdan da biz hafta sonu dahil hangi saat olursa olsun masayı açık tutmak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Çalışma Bakanlığımızın da ben bu anlamda e, çalışma hayatının içerisinden gelen, dolayısıyla çalışma hayatını ve sendikaları, sorunları çok iyi bilen e, birisi olduğu için Sayın Vedat Bilgin Bakanımızın da bu anlamda e, masada çözüm açısından e, zamanı çok iyi kullanmak konusunda aynı kanaatte olduğu kanaatini taşıyorum. İnşallah bu süreçte hem kadınlar, hem engelliler, hem emekliler boyutuyla masaya götürdüğümüz taleplerle birlikte e, diğer bütün sosyal hakları e, taşıdığımız bu talepleri masada e, kazanımla sonuçlandırır, insanları yüzünü güldürür. Çünkü e, kamu görevlilerinin bu anlamda alım gücü düşüklüğünün giderilmesine, mali durumlarını iyileştirilmesine ihtiyaç olduğu gibi Türkiye'nin de bir morale ihtiyacı var.
Evet.
Toplumun tamamını etkileyecek olan moral, sabit gelirlerin bu anlamda ücretlerinin yükseltilmesi ve piyasanın hareketlendirmesine geçiyor.
Evet. Memur-Sen Genel Başkanı Ali Yalçın değerli konuğumuzu teşekkürler. Pazartesi günü